Garip kaldım ben bu yerde, nasıl gidem Can Ahmet'e? Garip kaldım ben bu yerde, nasıl gidem Can Ahmet'e? Nasip eyle ne olur ya Rab, ben de gidem Can Ahmet'e. Nasip eyle ne olur ya Rab, kavuşturun nurdan Ahmet'e. Hasreti yakıyor beni, görmedim Nur Medine'yi. Hasreti yakıyor beni, görmedim Nur Medine'yi. Uhud Bedir Hende'yi, ben de gidem Can Ahmet'e. Uhud Bedir Hende'yi, ben de gidem Can Ahmet'e. Uhud Bedir Hende'yi, kavuşturun nurdan Ahmet'e.